Business Channel Türk T V'den hepinize merhabalar. Umarım güzel bir pazar geçiriyorsunuzdur. otuz Temmuz beş Ağustos haftasına gelin hep beraber göz atalım. Ay takvimi otuz Temmuz Ay Akrep Burcu'nda, bir Ağustos Ay Yay Burcu'nda, dört Ağustos Ay Oğlak Burcu'nda, beş Ağustos Ay Oğlak Burcu'ndaki yerini almış olacak. Bu, bu hafta bizleri neler bekliyor? Hadi gelin hep beraber buna bir göz atalım. otuz Temmuz günü öfke patlamalarına dikkat edin. Özellikle kıskançlık ve egoya dayalı tartışmalar yaşanabilir. otuz bir Temmuz günü iletişim kalitenize dikkat edin. Bu dönemde özellikle ego ve kibirden uzak durun. Bu sizin sonunuz olabilir. Bu hafta yükselen burcu Kova ve Aslan olanlar imaj değişikliğine gidin. Bu ay içinde bu işlemi iki kere yaptırmak durumunda kalmanız gerekecektir. Kadınlara önerim, bu hafta saçınızı kestirin. Merkür Retro'ya girmeden en geç on bir Ağustos'ta ise saçlarınızı boyatabilirsiniz. Size hemen şundan bahsetmek istiyorum. Ee, belki de Merkür Retrosu sizlere yarıyor. O yüzden haritanızı tanıyın danışmanlığı alarak gezegenlerinizin konumunu, hangi burçta olduğunu, retrolar size yarıyor mu, yaramıyor mu bunu öğrenerek hayatınızı kolaylaştırabilirsiniz. Saç modelinizde yapacağınız değişiklik olabilir hanımlar için. Erkek izleyicilerimiz için ise sakal ve bıyık uzatabilirsiniz. Veya sakal veya bıyığınız varsa kestirebilirsiniz. Unutmayın, yükselen burcu Kova ve Aslan olanlar imajınızda lütfen değişiklik yapın tutulma öncesinde. Askerlerin ölümüyle ilgili bir takım olaylar yaşanabilir. Gemi kazaları haberi almamız mümkün. Evimiz ile ilgili yaşayacağımız sorunlar ve kazalara karşı dikkatli olalım. Akılcıl, doğru planlar yaptığımız sürece parasal sorunlara çözüm bulmamız söz konusu olabilir. Sözlerimize dikkat edelim. Zihin bulanıklığı ve sorunları yaşayabiliriz. iki Ağustos dört Ağustos arasında elektrikle ilgili sorunlar, ölümler, çarpılmalar, elektrik aletlerinde sorunlar yaşanabilir. Bu iki gün son derece kritik bir gündür. Lütfen dikkatli olalım. Gezegen geçişleri. Ağustos'ta Uranüs Koç burcunda durağan konuma geçiyor. Havalar çok sıcak. Sokak hayvanları için iyilik yapma vakti. Sokak hayvanlarını doyurma vakti. dört Ağustos'ta Uranüs Koç burcunda retro konuma geçiyor. Retro Uranüs her zaman düz hareketinden daha iyidir. Uranüs'ün ele avuca sığmayan enerjisi yavaşlıyor. Kendimizle hesaplaşma zamanı.
Ağustos ayı burç yorumları. Koç burcu, aşk bu ay sizin için önemli. Eğlenin, neşeli zaman geçirin. Size iyi gelecektir. Evli çiftler kısa yolculuklardan, gezmekten keyif alacaksınız. Hadi hafta sonu için güzel bir organizasyon yapın. Para, çok çok gezip çok dolaşıp paranızı düşünmeden harcamayın. Tatil masraflarınızı iyi dengeleyin. Sağlığınız ile ilgili güzel haberler var. İş patronunuz ile aranızda sorunları çözmek için gökyüzü sizi destekliyor. Boğa burcu, aşk, sevgilinizle iletişim kurun. Sinema keyfi size iyi gelecektir. Evli çiftler, cinsel yaşamınızda hareketlilik var. Evinizde keyifli günler sizi bekliyor. Para konularında geçmiş dönemden alamadığınız paralar size geri geliyor. Kıymetini bilin. Savurganlık yapmayın. Sağlık, sağlığınız yerinde. Sağlığınızı korumaya devam edin. İş hayatınızdaki olumlu gelişmeler sizleri sevindirecek. Şımarmayın bu durumdan. İkizler, aşk hayatınız tavan yapmış durumda. Ağzın kulaklarında. Evli çiftler, evinizde oturun, evinizde beraber zaman geçirin. Sosyal ortamlar bu ara size göre değil. Para, evinizi güzelleştirmek için harcama yapma zamanı. Harcamaları abartmayın. Sağlık, ev kesitleri yaşayabilirsiniz. İş yerinizde performansınız yüksek durumda. İşlerinizin üstesinden keyif ile geleceksiniz. Yengeç burcu, aşk, gizli aşklar kapıda, aldatmalardan uzak dur. Evli çiftler, kararlar almaktan kaçının. Çocuklarınız ile ilgili sorunlarla, sorunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Harcamalarınıza dikkat edin. Gelecek günler için hesabınızı iyi yap. Gökyüzü parasal kontrollerini aksatma diyor. Sağlık, babanızın sağlığı ile yakından ilgilenin. İşinize sıkı sıkı sarılın. Sorun yaratacak her türlü hareketten kaçının. Aslan burcu, aşk hayatınla ilgili sorunları çözme, çözüme ulaştırma şansın yüksek. Evli çiftler, kendinize zaman ayırın. Eğlenin, kendinizi neşelendiren organizasyonların içinde olun. Para harcamalarınıza dikkat et. Masraflarını abartma, abartmalardan kaçının. Sağlık, trafikte dikkatli ol. İş arkadaşlarına öfkeyle yaklaşma. Olayları büyütme. Başak Burcu, aşkımla gezip eğleneceğim, keyif yapacağım diyorsan bütçene dikkat et. Evli çiftler, sözlerinize ve hareketlerinize dikkat edin. Bu ay ego size zarar verebilir. Parasal şans sizden yana. Ruhsal sağlığına önem ver. Sadece işini yap, iş yerindeki başka olaylar ile ilgilenme.
Terazi burcu, aşk bu ay boş ver. Aşkı meşki, sosyalleşmek için gerekeni yap. Evli çiftler, Allah sohbetinizi bol etsin. Keyifli zamanlar sizinle. Parasal konularda aşırı harcamalar size zarar verecek. Bol keseden harcamanın bir de sonunu düşün. Sağlık konusunda depresyondan ve üzüntüden uzak durun. Çalışmak bu ay size iyi gelecek. Akrep burçları, aşk, sevgilinle alkol, alkol tüketiminin dibine vuracaksın. Evli çiftler, cinsel yaşamınız hareketli. Parasal konularda yaşadığınız sorunları çözebilirsiniz. Sağlık konularında ufak kazalara karşı dikkatli olun. Baş ağrısı ve baş bölgesiyle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. İş yerinde hem eğleneceksin hem de çalışacaksın. Bu pozitif zaman dilimini üretim ve verimin için kullan. Yay burcu, yeni bir aşk kapında, sevgilisi olanlara sürprizler kapıda, evli olan çiftler birbirinizin üstünde baskı kurmaya kalkmayın. Çok çalışıp karşılığını alamadıysan üzülme. Nerede hata yaptığını parasal anlamda bul. Sağlık, eşinizin sağlığı ile yakından ilgilenin. Ortak iş yapan kişiler arasında sorunlar yaşanabilir. Bu ay iş yeriniz ile ilgili ilişkilerinizi iyi dengeleyin. Oğlak burcu, İş arkadaşlarınız ile aşk yaşamak, ilişkiye girmek fikrini aklınızdan silin. Evli çiftler, ego yerine eğlenceli vakit geçirin. Birbirinizi yemek yerine birbirinizi eğlendirin. Parasal konu, parasal belirsizlikler Oğlak Burcu'na yakışmayan bir durum. Sağlık, bu ay hastanelerle ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. İş hayatınızda patronunuzun gözü üstünüzde. Aman dikkat. Kova burcu, aşk ilişkinize arkadaşlarını karıştırma. Herkes yerini bilsin. Evli çiftler, duygusal olarak eşinize yaklaşın, ona enerji verin, mutlu edin. Para, beklemediğin yerden eline para geçebilir. Bu fırsatı iyi değerlendir. Sağlık, kalbine dikkat et. Kalbini yoracak hareketlerden kaçın. İş, çalışmaktan keyif alacağın bir ay. Balık burcu, aşk, çalış, çalışmaktan sevgiline zaman ayırmayı unutma. Evli çiftler, bırakın eşinizi, eşiniz işine zaman ayırsın. Çalışma enerjisini bölmeyin. Para, eline gelecek parayı lüks tüketime ve eğlenceye harcama. Sağlık, sağlığın yerinde. Sen yine de kalbini yorma. İş, çalışmak sana çok büyük keyif verecek. İş yerinde ayın elemanı olma şansı elinde.
Bir programın daha sonuna geldik ama sizlere hemen kitabımdan bahsetmek istiyorum. Para, Şans, Aşk Seninle adlı kitabım tüm kitapçılarda. iki bin on yedi yılının hemen hemen yaşanacak tüm olayları bu kitapta sizler için derledim. İçinde güzellik bakımı zamanlarından dua etme zamanları, yeni ay, dolunay, ay tutulması, güneş tutulması. Bu kitabın içinde astroloji ile ilgili her şey var. Bir programın daha sonuna geldik. Sizlere hoşça kal demeden önce kendinize iyi bakın. Bana sosyal medya hesaplarımdan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda benden astroloji eğitimi almak isteyen arkadaşlar, eğer doğum haritanız uygunsa sizlerle birlikte astroloji öğrenebiliriz. Sosyal medya hesaplarıma doğum gününüzü, gün, ay, yıl, saat ve doğduğunuz yeri yazarak bana gönderin. Haritanıza bakayım. Eğer ki haritanız uyumluysa hadi gelin hep beraber astroloji öğrenelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.